İnternet ortamında şarkıları milyonlarca kez tıklanan Norm Ender'le yaptığımız röportaj şimdi sizlerle.
Yes yes yo. Simple al ve kes. Rap bu nefesim. Dene bir sonda ses. Şamatayı kessin. Norm Ender yes. Bu da ilk albüm. Geldim iki bin on. Sessizliğe son. üç yüz beş yüz kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise.
Norm Ender, Yeraltı programına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz geç oldu ama <laughs> güzel bir şekilde oldu çünkü albümle beraber oldu röportaj. Ee, şimdi albüme gelecek olursak iki C D'den oluşan bir albüm gerçekleştirdin ki daha önceden de takip ettiğimiz kadarıyla bayağı sükse yaratan şarkılar da yaptın. Ee, niye bu kadar geç geldi albüm?
Albümün geç gelmesinin daha çok özel nedenleri var yani. Yani her şeyimi tek başıma yapıyorum. Benim bir ekibim yok. Hani beatlerini kendim yapıyorum. Kayıtlarını kendim alıyorum. Yani birazcık gecikmesinin sebebi ya biraz da özel nedenler yani. Özel hayatım diyebilirim. Ama iyi oldu yani. Bu gecikmede boş durduğum zaman kendimi hani daha iyi dinledim. Yapmak istediğim şeyleri daha iyi aklımda şekillendirdim. Buna uygun güzel bir albüm oluşturdum. Mesela albümde birçok şarkı var. Yani birbirinden alakasız konular, konulara değiniyor ama birçok insan mesela konsept dışı diye değerlendiriyor ama tam tersi albümde herkesi ilgilendiren konulara değindiği için aslında genel bir konsept var. Yani sosyalist bir konsept var. İşte bir şarkı işte aşktan bahsederken işte bir şarkı e, ekonomiden bahsediyor, politikadan bahsediyor. Ha, bu gibi ufak ince detaylara önem verdim. Biraz da argoları seyrekleştirdim yani. Bu albümde biraz küfür etmeme dikkat gösterdim.
Ya onu da soracaktım zaten. Çünkü daha önceki şarkılar da küfürler bayağı fazlaydı ve böyle albüm çıkartmak da biliyorsun olmuyor. <laughs> Bayağı zorlanmışsındır herhalde bunu uydurabilmek için.
Ya aslında küfürlü yapmak gerekiyor bunu. Ya küfürlü, yani küfür küfür olsun diye bir gayretim yok ama olmasın diye de bir gayretim yok. Ha bu iş rahat bir iş, illegal bir iş bu, marjinal bir iş. Ha bir karikatür gibi bir şey yani bu. Hani sırf birilerinden korkarak işte birilerine dava olmayayım ya da birilerine başım belaya girmesin diye hani kendini durdurmayacaksın yazarken. Birazcık rahat bırakacaksın. Ha ben çok rahat bırakmıştım biraz kendimi bir dönem gerçekten. Bayağı gidiyordum ama sonradan tabii yaş da hani o zamanlar yaşımız da küçüktü. Hani daha tam değerlendiremiyorduk falan. E yaşımız da büyüdü. Şimdi gelen istek kitlemiz büyüdü. Hani dikkate alan çevre daha farklı, daha farklı şeyler bekliyor. Hani böyle birden senin ananı falan diye bir şey duymak istemiyor yani. Daha soft sözler duymak istiyor. Daha yavaş. Bize bunu diyor felsefi yönden anlat diyor yani. Herkes küfür eder ama sen diyor birazcık diyor felsefik anlat diyor. İşte politika yap. Sosyalizmden var ama bunu diyor küfür etmeden diyor. Yavaşça, edebiyatla, edebi tavırla. Hani kendini diyor illa sertleştireceksen bunu diyor argoyla yap mesela falan.
Ya bir bu söylentileri ben bu şeyleri dikkate aldım bayağı. Buna göre şekillendirdim kendimi. Yani bundan sonra biraz daha soft takılacağız. En azından böyle yani.
Zor değil kolay, peşinde koş, arkanda rap yapar da bir gaza gelsin. Ben dedi ki sen de döktür iyice, hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı D J hepsi kıvırtsın, sonra gelip adisyonda sırıtsın. Düttürü dünya kimine bir cinnet, geçirtir ki sorma dertli millet. Dövize yüklenin dolar azdıkça, ben de azıyorum ama yazdıkça.
Bence senin olgunluğun underground'dan piyasaya çıkmanla beraber gerçekleşti gibi geliyor bana yani.
Ya bu son underground albümdü işte zaten. Yani bununla bu zamana kadar yaptığım bütün parçalarımı tek tek topladım. En son beni eskiden beri takip eden insanların da yeni bir şeyler bulabilmesi için yeni beş altı tane şarkı oluşturdum. İşte İçinde Patlar albüm o da. iki bin on yılında çıkan. Onunla beraber yani bu Underground'da son albüm oldu. Ya bundan sonra zaten şu an girişimlerine başladık. Kendi plak şirketimi kuracağım İzmir'de. İzmirli müzisyenlere kendi plak şirketime, sadece rap değil yani. Hani bu rock olur, başka bir tarz olur. Onlara da yer vereceğim. Çünkü stüdyom bana ait. Yani her şeyini ben yapıyorum. Diğer insanlara da hani bu yeteneklerimden faydalanması için bir kapı açmak istiyorum. Çünkü herkes İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor bu tip işler için. İzmir'de plak şirketi yok. Yani İzmir'de şu an hani müziği
Yani İstanbul'a gelmeyi düşünmüyorsun çünkü piyasanın burada döndüğünü sen de biliyorsun.
İstanbul'a daha çok işlerim geliyor benim. Yani ben İzmir'de iş yapıyorum. İstanbul'a genelde onun yankıları geliyor, sesleri geliyor. Onun için bir sebep olmuyor. İşte anca böyle arada sırada size teşekkür ederim röportaj için. Böyle çağrıldığı zaman, te- televizyon kanalları bize ilgilendiği zaman, yaptığımız işe değer verdiği zaman işte röportajlar olur, işte konuk olduğumuz programlar olur falan. O, o tarz şeyler için geliyorum. Onun dışında İstanbul'da pek fa- fazla bir işim yok yani.
Bir nefes hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar.
Ee, albümde Bulutsuzluk Özlemi'yle de bir şarkı var. Ee, Bulutsuzluk Özlemi niye tercih ettin? Ee, sevdiğinden dolayı kesinlikle. Ee, ama Bulutsuzluk Özlemi de bunu dinlemiştir herhalde ki sana izin vermiştir, öyle çıkartmışsındır.
Bulutsuzluk Özlemi'nin şarkıdan haberi yok. Yok mu? Yok. Yani yaparken yapım sürecinde herhangi bir izin almadım, sormadım. Çünkü e, underground bir albüm. Hani bandrol alan bir albüm değil bu. Demo bile sayılabilir onlar için. Yani izin aslında şöyle e, yapmak istedim yani. İyi bir şey yapayım. Onlar bunu duyduktan sonra hani ben onlardan e, bu şarkıdan bahsedeyim, bu şarkıdan söz edeyim. Ha ben sözleri geri, sözlerimi geri alamam şarkısını çok küçük yaşlarda işte üniversite şenliklerinde falan biz eşlik ederdik hep böyle. E, aynen herkesin sevdiği bir şarkıydı. Çok güzel bir tonu vardı, çok güzel bir tınısı vardı. Hani Ben onu e, rap'e uydurabileceğimi o, o zamanlar biliyordum da hani işte albüm şeyi kısmeti olmuyordu. Yani en son bu albüm gündeme gelince yani en son şarkı zaten onu yaptım. Yani en son dedim bunu yapacağım yani. Alacağım. İşte akorlarını, notalarını falan hepsini baştan oluşturdum. Ona uygun loop, looplar haline getirdim işte. Tekrar eden looplar. Ee, uygun sözler oluşturdum. Nakaratta onlar eşlik ediyor işte. Rap bölümünde de ben rap yapıyorum falan. Güzel bir cover şarkı oldu ve ben işte her albümde bu tarz şeyler yapmak istiyorum. Çünkü gençler hani e, yeni yetişen, çünkü bizim kitlemiz biraz küçük oluyor. Hani küçük yaştaki insanların da hani bu ülkenin değerlerine, hani bu ülkenin e, daha önceki, daha nasıl diyeyim, müzisyenlerine, şarkılarını falan kulak aşinalığı vardır mutlaka anneden babadan. Hani bu tarz şeyler
Ya zaten o kitle sizle beraber büyüyecek. Öyle bir durum da var.
aynen büyüyor da zaten. Mesela e, İzmir'de en son bir tane e, çocuk önümü kesti falan. <laughs> Yani dedim abi böyle işte ben dedi sen, seni büyüdüm dedi. İşte lisede dinlemeye başladım dedi. Şu an üniversiteye gidiyorum. İzmir'e taşındım. Ve İzmir'e gelmemdeki tek neden dedi. İzmir Üniversitesi'ne yazmamdaki tek neden dedi işte sizi görebilmekti yani. Sizin partinize gelebilmekti. Ya böyle şeyler var. Aynı şekilde Burak diye bir arkadaşımla tanıştık. O da aynı şekilde. Evka dörtte oturuyoruz biz Bornova'da. Onlar da mesela Evka dörtte taşınmış sırf işte bizimle aynı yerde oturabilmek adına falan. Ya böyle tepkiler alıyoruz yani. Ama öyle tabii fazla da türbe gibi de değil yani. Kimisi de öyle yazıyor yani internetten. Abi İzmir'e geleceğim seni görebilir miyim yani? Ben İzmir işte nüfus şu, rakım şu, tabelanın önünde beklemiyorum yani. Öyle bir şey yok. Bizim hayatımız İzmir'de yaşıyoruz yani. Bizim evimiz İzmir. Ailemle yaşıyorum hala. Yani geldikleri zaman bana ulaşabilirlerse, mesaj atabilirlerse görüşüyorum ama herkese de görüşme imkanım olmuyor. Çünkü kitlem çok büyüdü. Hani underground'a sığmayacak derecede büyüdü. Hani nasıl baş edeceğim ben de bilmiyorum. Bu işi birazcık profesyonelleştirmek gerekiyor işte dediğim gibi e, bandrollü albümler.
O bandrollü albüm peki ne zaman gelecek? Belli bir tarih var mı? Kesin parçalar da vardır elinde.
E, Mayalar zaten tarihini verdi iki bin on iki. Yok öyle bir şey. <laughs> Şey kıyamet gibi. Yok öyle bir şey. iki bin on bir yani bu önümüzdeki yıl gelecek. E, ilk bandrollü albümü yaptıktan sonra e, ikinci bandrollü albümü grupla yapacağız. Bizim de Norm diye grubumuz var. Erman diye bir arkadaşım var falan. Onda ben kayıtlarda yardımcı oluyorum. İşte bazen geliyor kayıtlarıma yardım ediyor. Geliyor, giriyor falan kayıtlara. Onunla ortak şarkılar yapacağız. Ee, hem kendi albümüm, solo albümüm, hem grup albümümü iki bin on birde iki albüm olarak çıkarmam gerekiyor. Çünkü MÜYAP şöyle bir sınırlama getirmiş. Ee, bandrollü albüm, e, yani şey plak şirketi açtığınızda şirketi e, sağlamlaştırmanız için hani e, kaydettirebilmeniz için bir yıl içinde iki tane iş yapabilmeniz gerekiyor. Bandrollü iş yapabilmeniz gerekiyor. Yani bundan dolayı böyle bir şey yapacağız yani. Aynı yıl içinde iki albüm çıkarmamız gerekiyor. Bunu yapacağız yani.
Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan, bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız magazin oynayın size paranızda. Boş insan ordusu müzik piyasanız. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Bak bu satırlar adım gibi gerçek. Dinleme beni ya da ağzını açma. Neden yazıyorum ki bir ton gerzek? Anlamadığı söze diyor rap saçma. Her şeye rağmen sabırla yoluma gülüyorum ve yürüyorum aheste. Yapmalıyım Bol para şan şöhret. Hadi Sezen abla bana da bir beste.
Klip de geldi İçinde Patlar şarkısına. Ee, başka klipler düşünüyor musun Bandrollü albüm öncesi, yoksa tek klipte mi kalacak?
Yok, şimdi çıktık yine yollara ya zaten e, İzmir'den gelirken onun planını konuştuk. E, Cenker diye bir arkadaşım var, o çekecek klibi. E, güveniyorum kendisine de. Yani onunla konuştuk en son İzmir'de işte. O planlamasını yapacaktı klibin falan. Şimdi döndüğümde klibe başlayacağız. Çıktık yine yollara ya. Çok da güzel bir şarkı olacak. O şarkının çok ayrı bir yeri var. Hani şu an dinleyenlerin de bana geliş e, yani tepkileri açısından daha böyle üst seviyede, yani üst yaşlardaki insanların bile beğenisini kazanabilen bir şarkı. Çünkü daha çok sosyalist gerçeklerden bahsediyor. İşte insanlar arasındaki uçurumdan bahsediyor. Yani ülkede kötü giden neredeyse her şeye yani bir sözü var o şarkının. O, ondan dolayı birçok kişinin şarkısı olmaya başladı o. Yani ona da mutlaka klip çekecektim. Zaten daha önce duyurmuştum. Ee, İzmir'e döndükten sonra da en kısa zamanda bir, bir aya kalmaz yani. Onun da klibini e, televizyon kanallarından izleyebilecekler.
Boşta bir ses, hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes, hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses, hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar.